Esra ile Zehra kardeş olmalarına rağmen birbiriyle iyi geçinemezlerdi. Esra'dan 2,5 yaş büyük olan Zehra ne kadar uysalsa, Esra bir o kadar hırçın, bir o kadar kıskanç ve çekilmez biriydi. Onun böyle olmasının nedeni kendini ablasının gölgesinde hissetmesiydi. Hiç öyle olmasa bile o, anne ve babasının ablasını daha çok sevdiğini, onunla daha çok ilgilendiklerini düşünüyordu. Kendi kendine yarattığı bu duruma çok sıkılıyor, işi hırçınlığa vuruyordu. Annesinin babasının sözünü dinlemiyor, onlardan izinsiz dışarı çıkıyor, arkadaşlarıyla sıkça kavga ediyor, ablasını itip kakıyor, kimseye saygı, sevgi göstermiyordu. O yaz tatilinde ablasının yaz okulu olduğu için her sene gittikleri dede evine gidemeyeceklerdi. Dedesinin hiç değilse Esra'yı gönderin demesi üzerine babası Esra'yı köye bırakıp geri dönmüştü. Dedesiyle çok mutlu zamanlar geçiren Esra'da hiç huysuzluk, hırçınlık kalmamıştı. Dedesi ne söylese hemen yapıyor, o söylemeden evin işini gücünü bitiriyor, akşam olunca da dedesinin anlattığı hikayeler, masallar eşliğinde uyuyordu. Bir gün öğleye doğru evin işini bitirdikten sonra bahçede çitleri onaran dedesinin yanına gitti. Ona yardım etti. Dedesi bir ara, "Biliyor musun Zehra, sen hiç de göründüğün gibi huysuz bir kız değilmişsin" dedi. "Tabii ki değilim. Huysuz olan ablam." Dedesi elindeki keseri yere attı, gülerek Esra'nın iki elinden tuttu. "Gel, gel şöyle oturalım. Ama önce Sarman ile Şakira'ya yemeklerini verelim" dedi. Sarman ile Şakira biri sarı, diğeri kara renkte iki kediydi. Dede ikisinin de kaplarına mama koydu. Sonra da gidip evin merdivenlerine oturdu. Esra'yı da yanına çağırdı. Birlikte oturup kedilerin mama yiyişlerini seyrediyorlardı. Şakira önündeki mama dururken gidip Sarman'ın mamasına uzanıyor, kızan Sarman'a patiler atıyordu.
Dede gözlerini kedilerden ayırmadan, "Ne güzel kediler, ne güzel anlaşıyorlar," dedi. Esra hemen atıldı. "Anlaşıyorlar mı? Şakira bırakmıyor ki Sarman mamasını yesin. Şakira çok huysuz." "Sen Şakira'yı fazla sevmedin galiba." "Sevilir mi dede? Baksana Sarman'ın yemek yemesine bile izin vermiyor. Kıskanıyor onun yemeğini." "Anladım. Huysuzlar, kıskançlar fazla sevilmiyor o zaman. Sevilir mi? Sen olsan sever misin?" Dede boynunu büktü. Başka bir şey demedi. Bir müddet sustular. Biraz sonra Esra birdenbire yerinden kalktı, ellerini beline koydu, dedesinin karşısına geçti. "Aşk olsun dede, sen bana laf mı vurdun?" "Ne diye sana laf vurayım?" "Huysuz dedin." "Sen huysuz musun?" "Değilim tabii ama siz bana hep öyle diyorsunuz." "Değil misin?" "Tabii değilim. Ablam. Ablan sana ne yaptı Esra? Ne yapıyor söyler misin?" Esra düşündü. Ama ablasının yaptığı kötü bir şey bulamadı. Hatta derslerinde, işlerinde hep ona yardımcı olmuştu. "Ablam bir şey yapmadı ama herkes onu seviyor." "Sen demin Sarman'ı seviyorum dedin. Sarman'ın bundan haberi var mı?" "Yok. Peki Sarman senden sevmeni istedi mi? Yok. Ama sen o Şakira'nın mamasına atılmıyor, onun hırçınlığına karşılık vermiyor diye onu çok sevdin. Ablan da Sarman gibi kimsenin akına, karasına karışmıyor. İnsanlar da bunun için önce ona yöneliyor. Çünkü senin Şakira gibi ne zaman ne yapacağın belli değil." "Aşk olsun dede." "Aşk olsun, meşk olsun ama doğrusu bu canım. Bak, bir Kızılderili atasözü der ki, iyilik de kötülük de içimizde sürekli mücadele halindedir. Sen hangisini beslersen o kazanır." "Ben kötü değilim." "Tabii ki kötü değilsin. Hatta çok iyisin. Hemen hemen bir aydır birlikteyiz. Hiç mızmızlandığını görmedim. Şayet kötü biri olsaydın burada da aynı davranışlarda bulunman gerekmez miydi?" Esra yüzünü asmış, üzgün üzgün oturuyordu. Dedesine cevap vermedi. Öfke, kıskançlık, aşağılama gibi duygular kötü yanlarımızın en çok sevdiği besinlerdir.
Ve kolayca yapılır. Oysa hoşgörü yapılması zor bir besindir ama sofradaki ana yemek gibidir. O olmazsa sofranın tadı, tuzu olmaz. Bak Sarman'a, şayet o hoşgörülü olmasaydı, Şakira gibi kıskansaydı, öfkelenseydi, şimdi burada önemli bir kedi kavgasına şahit olacaktık. Onlar için de bizim için de kötü olacaktı. Rahat rahat onları seyredemeyecektik. Dede sustu. Yüzünü asmış öylece oturan Esra'ya baktı. Konuyu daha fazla uzatmak istemedi. Of! Konu yemeklerden açılınca acıktığımı hissettim. Hadi kalk gidelim, bir şeyler yiyelim. Gittiler. Bir şeyler hazırlayıp yediler. O gün Esra'nın pek neşesi olmadı. Gece uyuyamadı. Uyuduğunda bile ablasını, Sarman'ı, Şakira'yı gördü rüyasında. Davranışlarını ölçtü, biçti ve sabah dedesinin boynuna sarılıp günaydın derken "Bundan böyle içimde hep hoşgörü yemeği pişireceğim dedeciğim," dedi. Tatil bitip de eve döndüğünde herkes ondaki değişikliği fark etmişti. Hele ablası buna çok şaşırmış ve çok mutlu olmuştu. Eve bir sükunet gelmiş, huzurla, mutlulukla yaşamışlardı.